Selamlar dostlar. ceek V R üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Önemli fiyat artışları gördüğünüz gibi yirmi dört saatlik yüzde beş değer kazanımını görüyoruz ceek V R'da. Market değerlerinde, volümünde ciddi oranlarda yükseliş var ve ceek V R genel kripto piyasasında fazlasıyla ilgi görmeye başladı. Özellikle Metaverse coinlerinin içerisinde en popüler olanlardan bir tanesi diyebiliriz. Güzel detaylar içeriyor. Grafikte de önemli bir artış söz konusu hale geldi dün gün içerisinde ve fiyatların pozitif yönlü ilerlediğini görüyoruz. Bunların detaylarını inceleyeceğiz bugün sizlerle. Video like atıp kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayalım. İstediğiniz coinleri ve ceek V R'da e, gelişmelerini, haberlerini sizlere sunmaya çalışacağız. Hemen şöyle ceek V R grafiğine baktığımızda arkadaşlar bir sıfır sildiğini zaten biliyorduk. Ardından gördüğünüz gibi arkadaşlar Bitcoin'in yükselmesiyle birlikte dün e, akşam saatlerinde özellikle ciddi oranlarda artış oldu. sıfır virgül on dolardan sıfır virgül on bir nokta sekiz dolarlara, neredeyse sıfır virgül on iki dolarlara kadar bir iğneleme atıp ardından yatay kanala bağlamış durumda ve Bitcoin'in bu rallisinden etkilenmiş durumda fazlasıyla. Baktığımızda arkadaşlar bir yükseliş söz konusu durumdaydı Bitcoin'de. Bu ralliyi başlatmıştı ve bu ralliden kaynaklanan artışlarla altcoin'lerde, diğer coin'lerde de fiyat artışlarını gördük. Metaverse coin'lerinde de fazlasıyla etki ettiğini gördük arkadaşlar ki gördüğünüz gibi ceek V R'da da önemli gelişmeler var. Burada fiyat bandının özellikle yirmi üç bin yirmi iki bin bandını koruduğu halde Bitcoin'de bir yatayın ardından tekrardan bir pumplanma gerçekleştirerek sıfır virgül on üç on dört dolarlara doğru fiyatların giderek artacağı bir seri izlemeye yakın olabilir ceek V R'da. Buna hazırlıklı olmanızı öneririm. Bizler için önemli olan Bitcoin'in yükseliş serisini devam ettirmek dediğimiz gibi. Genel kriptoya baktığımızda da Bitcoin'in artışı tabii ki çoğu coin yükselişlerini gerçekleştirdiğini görüyoruz. A P T Coin'de özellikle fazlasıyla yükselişler var son zamanlarda ve ilgi çekmeye başladı. E, diğer coinlerde de tabii ki Shiba'da da artışların gelmesi bizleri sevindiriyor diyebiliriz. Hemen şöyle ceek V R'ın yeni bir tweet'i geldi dün gün içerisinde. Buna baktığımızda da arkadaşlar hoş geldin yeni Seekers diyerekten Metaverse'e giriş diyerekten bize bir bağlantı linki paylaşıyor. Ve burada da e, önemli detayları bizlere sunmuş durumda. ceek V R ile ilgilenen arkadaşlar isterseniz bu bağlantı linkine tele-, Twitter sayfasından ulaşabilirsiniz ve Metaverse nedir, neden önemsemelisiniz diyerekten ceek V R'ın da önemli detaylarını bulunduran açıklamaları bizlere sunulmuş durumda. Tabii ki ceek V R'a ilgi fazlasıyla yüksek olmaya başladı. E, Metaverse ve ceek V R projelerinin nasıl olacağı akıllarda soru işaretleri barındırıyordu. Ve bu ceek V R'da tabii ki gündemimize fazlasıyla düştü ve yatırımcısı olarak bizleri de çekti. Bizler de girmiş olduğumuz fiyatların şu anda fazlasıyla üstündeyiz. Kazancımızı ediyoruz. Hedefimiz bir dolar yakın zamanda görmek. Ancak tabii ki adımların doğru ve projelerinde başarılı bir şekilde uygulanması bizler için önemli. ceek V R'da artışın beklendiğini, Bitcoin'in yükselme serisi devam ettiği sürece de artışın geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.